Altıncı sorudayız. Aşağıda A, B ve C noktaları arasındaki yollar gösterilmiştir. Şekildeki her bir yol eşit uzunluktadır. A noktasından bir araç C noktasına, C noktasındaki bir araç A noktasına gitmek için aynı anda hareket etmiştir. Araçlar geçtikleri her noktadan bir kez geçecektir. C'den hareket eden araç A'dan hareket eden araçtan daha hızlıdır. Buna göre iki aracın karşılaşma olasılığı kaçtır diye sorulmuş. C'den hareket eden araç A'dan hareket eden araçtan daha hızlıysa C noktasındaki araç B noktasına ön-, daha önce gelir. Ön-, önemli olan burasıydı. Şimdi bu araçta belli bir yere aynı anda hareket ettiklerine göre bu araç da belli bir yere gelir bu yollar üzerinde. Dolayısıyla şimdi soru kolay. A noktasındaki, e, araç mesela birinci yolu seçme olasılığı bir bölü dört, B'nin de birinci yolu seçme olasılığı bir bölü dörttür. Çarparsak bir, bir nolu yolda karşılaşma olasılıkları bir bölü on altı. Aynı şeyi iki nolu yol için yapacağız. A'dan hareket eden aracın iki nolu yolu seçme olasılığı bir bölü dört, B'nin iki nolu yolu seçme olasılığı bir bölü dört, çarparsak bir bölü on altı. Üçüncü yol için de bir bölü dört çarpı bir bölü dört, bir bölü on altı. Aynı şey bir, e, dördüncü yol için de geçerli. bir bölü dört çarpı bir bölü dört, bir bölü on altı. Dolayısıyla cevabımız dört tane bir bölü on altıdan bir bölü dört olarak bulunur. Doğru seçenek Bursa'dır.